Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir video ile sizlerleyim. Bu videomuzda transfer haberlerini sizler için derledim. Videoya geçmeden önce sizlere benim de severek takip ettiğim bir siteden bahsetmek istiyorum. Golvar nokta com'da günlük iddaa tahminleri, köşe yazıları ve güncel spor haberleri bulunuyor. Açıklama kısmına linkini bırakıyorum. Sizler de siteyi ziyaret ederek göz atabilirsiniz. Ayrıca kanalımızda devam eden çekilişimizi de hatırlatmak istiyorum. on beş Ocak tarihinde açıklanacak çekilişimizde iki kişiye tuttuğu takımın yeni sezon formasını hediye ediyorum. Çekilişe katılmak için kanala abone olup videolara like atmanız yeterli. Ekstra yorum atarak kazanma şansınızı arttırabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar, sizce Fenerbahçe Galatasaray derbisini kim kazanır? Cevaplarınızı yorumlar kısmına bekliyorum. Dış basındaki haberlere göre Chelsea Victor Osimhen için gözünü karartmış durumda. Nijeryalı golcüyü kadrosuna katmak isteyen Mavilerin bu transfer için rekor bonservis ödemeye hazır olduğu belirtildi. Yer alan haberde Chelsea'nin Osimhen transferi için yüz yetmiş milyon euroya kadar çıkabileceği ve bu transferi çok istediği aktarılırken Osimhen'in de kariyerine Premier Lig'de devam etmeye sıcak baktığı belirtildi. Bu sezon Napoli formasıyla on dört resmi maça çıkan Osimhen bu maçlarda altı gol bir asiste imza attı. yirmi dört yaşındaki golcünün yüz yirmi milyon euroluk da güncel piyasa değeri bulunuyor. Tutto Sport'ta yer alan habere göre Chelsea'nin ardından Liverpool'da milli yıldızımız Hakan Çalhanoğlu için devreye girdi. Hakan'ın yükselen performansı sonrası milli oyuncuyu transfer etmek isteyen iki İngiliz devinin bu transfer için elli milyon sterlini gözden çıkardığı belirtiliyor. Bu sezon forma giydiği yirmi maçta sekiz gol iki asiste imza atan milli oyuncunun iki bin yirmi yedi yılına kadar da Inter'le sözleşmesi devam ederken kırk milyon euroluk da güncel piyasa değeri bulunuyor. Ancak Inter'in Hakan'ı bırakmaya istekli olmadığı da aktarılıyor. Fulham'ın Portekizli yıldız ismi Joao Palhinha'ya İngiltere'den üç dev takım talip oldu. İngiltere Premier Lig'de şampiyonluk yarışında bulunan Liverpool ve Arsenal'in yanı sıra Chelsea'de yirmi sekiz yaşındaki Portekizli defansif orta sahayı kadrosuna katmak için harekete geçti. Bu sezon Fulham formasıyla on beş resmi maça çıkan Joao Palhinha bu karşılaşmalarda iki gol bir asistlik skor katkısı sağladı. Başarılı oyuncunun yaklaşık doksan milyon euro gibi bir rakama transfer olması bekleniyor. Portekizli oyuncunun elli beş milyon eurolukta güncel piyasa değeri bulunuyor. Şimdi Trabzonspor'a bakalım. Trabzonspor'da Abdullah Avcı'nın gelişiyle performansı yükselişe geçen Mahmut Trezeguet için ortaya atılan iddia gündem oldu. Bordo Mavililerde son üç maçta üç gol ve bir asistle yıldızını parlatan Trezeguet'i Suudi Arabistan'ın en önemli takımlarından Al Nassr'ın istediği iddia edildi. Al Nassr'ın Mısırlı yıldız için yakın zamanda Bordo Mavili ekibin kapısını çalacağı öne sürüldü. yirmi dokuz yaşındaki futbolcunun sözleşmesi iki bin yirmi altıda bitiyor. Başarılı oyuncunun on milyon eurolukta güncel piyasa değeri bulunuyor.
Geçelim Beşiktaş'a. Siyah beyazlıların Fransa Lig bir ekibi Lille'de forma giyen Yusuf Yazıcı ile ilgilendiği öğrenildi. Sözleşmesini sezon sonunda tamamlayacak olan milli futbolcunun devre arası transfer döneminde kadroya katılması planlanıyor. Fransız ekibinde beklenen istikrarı sağlayamayan Yusuf Yazıcı önce C S K A Moskova, sonrasında da Trabzonspor'a kiralık olarak gönderilmişti. Bu bağlamda Yusuf'un da Euro iki bin yirmi dört kadrosunda yer almak için daha fazla forma giyebileceği bir takıma gitmek istediği belirtildi. Yusuf Yazıcı'nın dokuz milyon euroluk da güncel piyasa değeri bulunuyor. Disiplinsiz davranışları ve düşük formu nedeniyle kadro dışı kalan Valentin Rosier'in yerine gündeme gelen ismin Lig bir ekibi Nice'de oynayan Cezayirli futbolcu Yusuf Atal olduğu öğrenildi. Siyah beyazlı yöneticiler Filistin'e destek mesajları paylaştıktan sonra kadro dışı bırakılan yirmi yedi yaşındaki oyuncu ile ilgili geniş çaplı bir araştırmaya başladı. Sağ bek ve sağ açık mevkilerinde forma giyebilen bir yetmiş altı boyundaki futbolcunun da Müslüman bir ülkede futbol kariyerine devam etmeye çok sıcak bakabileceği belirtiliyor. Sırada Fenerbahçe var. Sarı lacivertli ekibin Manchester United'ın Fransız yıldızı Anthony Martial'le yakından ilgilendiği öğrenildi. Manchester United teknik patronu Erik ten Hag'ın kadroda düşünmediği kanat oyuncusuyla devre arasında yolların ayrılması bekleniyor. Takvimde yer alan habere göre Fenerbahçe'nin de kısa süre içinde oyuncunun menajeriyle temas kuracağı bekleniyor. Yıldız futbolcuyu Sarı lacivertli ekibin haricinde Premier Lig ekiplerinden West Ham United, Serie A ekibi Inter ve iki Suudi kulübünün daha istediği öğrenildi. Başarılı oyuncu bu sezon on dokuz maçta iki gol iki asiste de imza attı. Sarı lacivertli kulübün Premier Lig ekiplerinden Burnley'de forma giyen İsveçli stoper Hjalmar Ekdal'la ilgilendiği bildirildi. Fenerbahçeli kurmaylar önümüzdeki günlerde hem oyuncunun menajeriyle temasa geçmeyi hem de Burnley kulübüyle masaya oturmayı planlıyor. Bu sezon az forma şansı bulan Ekdal'ın milli takımdaki yerini kaybetmemek için forma giyme şansı yüksek bir kulübe gitmek istediği de ifade ediliyor. Sağ ve sol stoper mevkiinde görev alabilen Ekdal'ın güncel piyasa değeri ise sekiz milyon euro olarak belirlenmiş durumda. Fenerbahçe'nin Portekizli orta saha oyuncusu Miguel Crespo'ya sürpriz bir talip çıktı. Yağız Sabuncuoğlu'nun haberine göre Olympiakos Crespo ile ilgileniyor. Yunan temsilcisi bu transfer için yirmi yedi yaşındaki futbolcunun durumunu araştırmaya başladı. Estoril'in eski sportif direktörü, Olympiakos'un yeni sportif direktörü olan Pedro Alves, Crespo'nun temsilcisiyle Atina'da bir araya geldi. iki bin yirmi beşe kadar Fenerbahçe ile sözleşmesi bulunan Crespo'nun altı milyon euroluk da güncel piyasa değeri bulunuyor. Crespo da ayrılığa sıcak bakabilir.
Son olarak Galatasaray. Galatasaray'da kaleci için Juan Agustin Musso ismi önerildi. Menajerlerin sarı kırmızılı ekibi önerdiği Arjantinli kalecinin iki bin yirmi beş yılına kadar kulübü Atalanta'yla sözleşmesi devam ediyor. sekiz milyon euroluk güncel piyasa değeri bulunan Musso daha önce de sarı kırmızılı ekibin gündemine gelmişti. Muslera'dan sonra kalede sıkıntı yaşamak istemeyen Galatasaray'ın Musso transferine yeşil ışık yakabileceği belirtildi. Arjantinli kaleci bu sezon Atalanta formasıyla çıktığı on beş resmi maçta kalesinde on altı gol görürken yedi maçta kalesinde gole izin vermedi. İtalyan basınında yer alan haberlere göre Roma Icardi'yi gündemine aldı. Habere göre Roma, sezon başında Chelsea'den kiralanan Lukaku için Chelsea'nin isteyeceği bonservis bedelini karşılayamaması halinde rotasını Arjantinli golcüye çevirecek. Bu sezon sarı kırmızılı forma altında yirmi dört maçta on yedi gol altı asiste imza atan Icardi'nin Galatasaray'la iki bin yirmi altı yılına kadar sözleşmesi devam ediyor. yirmi milyon eurolukta güncel piyasa değeri bulunan yıldız golcü için İtalyan ekibinin teklif hazırlayacağı belirtildi. Ancak Galatasaray ayrılığa sıcak bakmıyor. Galatasaray'ın başarılı stoperi Abdülkerim Bardakçı'yı Avrupa'nın önde gelen kulüpleri takibini sürdürüyor. Takvimde yer alan habere göre milli oyuncuyu yakından takip eden La Liga ekibi Villarreal'in devre arasında Galatasaray'a resmi teklif yapacağı öğrenildi. Okan Buruk'un vazgeçilmezleri arasında yer alan başarılı stoper için yönetimin transfere izin vermeyeceği öğrenildi. Bu sezon yirmi beş maçta forma giyen Abdülkerim iki kez rakip fileleri havalandırmayı başardı. yirmi dokuz yaşındaki tecrübeli futbolcunun Galatasaray'la olan sözleşmesi iki bin yirmi beş yılında sona eriyor. Afrika basınında yer alan habere göre Galatasaray Kulüp Brugge forması giyen Rafael Onyedika için devre arasında hamle yapacak. Sarı Kırmızılı ekibin bu transfer için tüm şartları zorlayacağı iddia edildi. yirmi iki yaşındaki oyuncunun sözleşmesi otuz Haziran iki bin yirmi yedi yılında sona erecek. Bu sezon Belçika ekibiyle yirmi dokuz maça çıkan genç oyuncu bu maçlarda bir gole imza attı. yirmi iki yaşındaki Nijeryalı orta sahanın dokuz milyon eurolukta güncel piyasa değeri bulunuyor. Onyedika'nın da daha fazla para kazanacağı için Galatasaray'a gelmeye sıcak bakabileceği belirtildi. Evet arkadaşlar, böylelikle videomuzun sonuna geldik. Transfer haberleri bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.